Arkadaşlar. Annemin sesinden.
Neredeyiz şu anda?
Göksu Park'tayız. Çok güzel hava var ve bana göre tam yüzülecek hava.
Ama burada yüzülmüyor.
Evet, burada yüzülmüyor çünkü babam bana yürürken bura bataklık dedi.
Evet. Arkadaşlar güzel bir hafta sonu Ankara'da. Öncelikle hepiniz için güzel bir hafta sonu olsun. Güzel başlayan ve güzel biten bir hafta sonu olsun. Perşembe, Cuma Ankara'da sıcaklar başladı. Bugün de onun devamı olarak sıcak devam ediyor. Biz de sabah kahvaltımızı erken yaptıktan sonra Göksu Parkı çok yakın evimize, gidelim bir tur atalım dedik. Kızımdan geldi bu ilk teklif. Daha sonrasında Göksu'ya gittik. Sıcak vardı. Bulut olmadığı yerlerde, bulutun güneşe yaklaşmadığı anlarda sıcak daha da fazla hissettiriyordu. Biz de biraz yürüdük. Biraz ağaçların altında oturduk. Bankta oturduk gölge olan yerlerde. Ve nihayetinde tam bir tur yaptık Göksu'nun etrafında. Bilmeyen arkadaşlarımız için, Ankara'da yaşayanlar illaki biliyordur ama hani bilmeyen, il dışından akrabasının yanına gelecek olanlar için veya ziyaret etmek isteyenler için Ankara'da İstanbul yolu istikametinde Eryaman semtinde Göksu Parkı. Zaten İstanbul istikametinden gelince veya İstanbul tarafına doğru gidince çok sayıda Göksu Parkı'na dönüşü gösteren levhalar var arkadaşlar. Kaplumbağalar var, kazlar, ördekler, güvercinler hepsi orada. Kurbağalarda bir tane vardı mesela. Böyle tahtalardan bir tanesinin üstündeydi. Ağaçlardan, kütüklerden bir tanesinin. Hiç hareket etmiyordu. Kafasının üstünde o kırmızı böyle yeşilli falan çizgi vardı. Kızım şey dedi. Ya bu canlı <laughs> değil baba galiba falan dedi. Sonra kafasını hareket ettirince gördük canlı olduğunu. Ben bundan önce yani sık sık geliyoruz. Kaplumbağa yoğunluğu görmemiştim. Açıkçası kaplumbağa görmemiştim. Son zamanlarda sanırım sayısı artmış. İşte şu ağaçların gölgesinde oturmak arkadaşlar, ben orada eşime de dedim. Burada böyle akşama kadar uzansan insan o kadar dinlenir ki bütün haftanın yorgunluğu ve stresi zaten üstümüze yükleniyor. O güzel atmosferde atabilirsiniz. Göl burası, yüzmeye uygun olmayan, daha asıl ismi Susuz Gölü olan bir yer. Daha önce de burada bizim komşularımız anlatıyordu. Biz diyor kamyonculuk yaparken, taşımacılık yaparken orada sodalı su olurdu, oradan içerdik diye anlatırdı mesela Susuz Gölü olduğu zamanlardan. Tabii E5 eskiden beri var.
Orada mola veriyorlarmış. Benim buraya Göksu Park'ı görmem Ankara'ya ilk geldiğim zaman olmuştu. Tam açılışını hatırlamıyorum ama ben 2008'de Ankara'ya geldim ve o zaman vardı, hatta kışları donardı. Hala donuyor belli bir kısmı ama bir kış tamamen donduğunu görmüştüm Göksu'nun. Zamanla ağaçlar büyüdü. Buradaki işletmelerin sayısı arttı ve en önemlisi de şu gördüğünüz bu şeydeki binalar, karşıdaki o videonun çeşitli bölümlerinde gördüğünüz binalar çok fazla şekilde, hızlı bir şekilde yıllar içinde yapıldı. Ve orası tamamen bir şu anda cazibe merkezi haline geldi Ankara'da. Büyük bir alışveriş merkezinin olduğu, kafelerin, restoranların olduğu, insanların hem orada oturup hem de gölün etrafında da bir yürüyüş yapabilecekleri yer oldu ama özellikle hafta sonu ve yaz aylarında burası tıklım tıklım oluyor. Özellikle öğleden sonra, mesela biz erken gittik, saat 11 falan gibi gittik. Öğleden sonra gittiğiniz zaman aşırı yoğun oluyor ve biz açıkçası aile olarak çok yoğun atmosferi sevmiyoruz ve o yüzden böyle daha sakin saatlerde gitmeyi tercih ediyoruz.
Nasıl gözleri kızım?
Hafta içi akşam saatleri, gün içinde zaten hafta içi çok rahat oluyor ama çalışanlar için akşam saatlerinde gene nispeten bir yoğunluk oluyor. Hafta sonu da erken saatlerde giderseniz hem sıcak bastırmamış oluyor hem de güzel bir burada atmosferde eğlenebiliyorsunuz.
Gözünün üstünde bir şey var. Gözü değil o. Bir şey konmuş gözüne.
Kızım dondurma istedi.
Öbüründe yok bak.
Dondurma aldık, biz de yedik. Genel olarak Göksu'daki dondurmacıların yaptıkları dondurmaların lezzetleri güzel arkadaşlar, tavsiye ederiz. Biz seviyoruz ailecek burada olmayı. Kızım arkadaşlarını da görüyor arada sırada. Onlarla da sohbet ediyor. Durum böyle arkadaşlar.